Hasan el-Basri Hazretlerinin Haftalık İstiğfarları. Cuma Günü İstiğfarı. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Rahmet, re'fet, şefkat ve mağfireti sonsuz Allah'ım. Senin sana kulluk için afiyet lütfettiğin şu bedenimi ve sunduğun daha başka imkanları kullanarak senin örtmenle insanlara görünmeden, bir taraftan neticelerinin korkusunu yaşarken, öbür taraftan senin merhametine sığınarak, bir yandan gazabından çekinirken, diğer yandan hilm, kerem ve affına güvenerek işlediğim ne kadar kusur, cürüm, masiyet, suç ve günah varsa, hepsinden dolayı senin mağfiretini diliyorum. Lütfen ve keremen o günahların üzerini ört ve beni bağışla. Beni affet. Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhi efdalü's salavat ve ekmelü't tahiyyata ve Efendimizin tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için bu günahları işleyen beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla, ey affu mağfireti en güzel ve en hayırlı olan. Allah'ım, senin gazabına davetiye çıkaran, azabına yaklaştıran, nehyettiklerine meylettiren yahut emrettiklerinden uzaklaştıran bütün günahlarımdan dolayı affını talep ediyorum. Beni affet. Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, kendi yoldan çıkmışlığımla kullarından birisini bir günaha meylettirmiş ya da onu süslü göstermek gibi hilelerle hiç bilmediği bir günahla tanıştırmış, dolayısıyla da aldatmışsam ve yarın senin yüce huzuruna kendi günahlarımla beraber böyle nice günahlarla gelirsem, bütün bu günahlardan dolayı da bağışlamanı diliyorum. Beni bağışla. Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan!
Allah'ım, sapıklık ve dalalete atan, doğruluk ve hidayetten uzaklaştıran, bolluk ve bereketi alıp götüren, insan olma asalet ve itibarını yerle bir eden, insanı hakir, önemsiz ve noksan hale getiren bütün günahlardan affına sığınıyorum. Lütfen beni mağfiret buyur. Ey yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, gece ve gündüz azalarımdan herhangi birisiyle işleyip de insanlardan utandığımdan dolayı senin örtüp gizlemene sığındığım bütün günahlarımdan dolayı beni bağışla. Ey yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, düşmanlarımın içine düştüğümü görüp de lekelemek, hatta yok etmek için dört gözle beni izledikleri, fakat senin onların tuzaklarını boşa çıkarıp beni lekelemelerine müsaade etmediğin, dahası ben senin veli kullarından biriymişim ve o günahları hiç işlememişim gibi, onlara karşı bana yardım ettiğin bütün günahlarımdan dolayı affını dileniyorum. Lütfen ve keremen beni affet. Allah'ım, daha ne zamana kadar benim isyanlarımı görmezlikten gelecek ve bana mühlet vereceksin? Hamd ve şükür olsun sana. Nice zamandır nice isyanlara girdim fakat muaheze etmedin. Kötü amellerime rağmen kapına geldim, boş geri çevirmedin. Hal böyleyken benim hangi şükrüm, senin üzerimdeki nimetlerinden sadece birisine karşılık olabilir? Ey yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, her bir günahım ki onu tekrar işlemeyeceğime dair sana kasemle teveccühte bulunup tevbe ettim. Yüce Nebin Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a söz verdim, veli kullarını şahit tuttum.
Ne var ki şeytan hilesiyle beni o günaha bir kez daha yönlendirip, nefsim de beni tekrar o masiyete çağırınca, insanlardan gizli fakat sana karşı tam bir cüret eseri olarak, hem de hiçbir örtü ve kapının beni senden gizleyip koruyamayacağını, hiçbir perdenin saklayamayacağını bile bile sana muhalefet edip o masiyeti tekrar irtikab ettim. Yasakladığın alana bir kez daha girdim. Buna rağmen sen örtüyü kaldırmadın. Sanki ben sana hep itaatkar, emirlerine süratle koşan, tehditlerinden ölesiye çekinip kaçan bir kulmuşum gibi beni dostlarınla bir tuttun. O günahı veli kullarından gizledin. Öyle ki senden başka hiç kimse bilmedi. Dostlarını nasıl anıyorsan beni de öyle andın. Dahası onlara lütfettiğin gibi bana da bol bol nimet lütfettin. Öyle fazlu ihsanlarda bulundun ki sanki onlarla aynı derecede gibiydim. Ey Mevla-i Müteal! Bu sadece senin hilm ve fazlu nimetinin eseridir. Sonsuz defa sana hamdü senalar olsun. Allah'ım, işte o günahların hepsinden tevbe ediyor ve beni bağışlamanı diliyorum. Ey merhametliler merhametlisi! O günahları dünyada setrettiğin gibi yevmi kıyamette de gizle ve beni yüz kızartıcı durumlara düşmekten koru. Ey yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, geceleri uyanık kalıp tenhalarda, yalancı lezzetleri yudumluya yudumluya işlediğim, onunla senin rızana muhalefet ettiğim, sabahında da hoşnutsuzluğuna badi olabilecek bir cürüm işlememişim gibi salih bir kimsenin tavırlarıyla huzuruna geldiğim ne kadar günahım varsa, hepsinden dolayı affı mağfiretine dehalet ediyorum. Beni bağışla. Ey yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, işlemekle senin veli kullarından birisine zulmettiğim, düşmanlarından birine yardımda bulunduğum, senin muhabbet ve rızana muhalif bir söz söylediğim, kulluk çizgisinin dışına çıktığım ya da emrine muhalif bir iş yaptığım bütün günahlarımdan dolayı affını diliyorum. Beni affet.
Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, arkasında onulmaz sancılar bırakan, belalara sebep olan, düşmanları sevince boğan, perdeyi yırtan ve semadan inen yağmur damlalarına mani olan her bir günahımdan dolayı affını diliyorum. Beni affet. Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, beni oyalayarak hidayet ve emir buyurduklarından alıkoyan, yasak kıldıklarından uzak durmama mani olan, yollarını gösterdiğin iyilik ve güzelliklerden nasibimi almayı, rızana ulaşmayı, muhabbetine mazhar olmayı ve kurp payesiyle ödüllendirilmeyi engelleyen ne kadar günahım varsa, hepsinden dolayı gufranına dehalet ediyorum. Lütfen ve keremen bu kulunu mağfiret buyur. Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan!